Herkese merhaba dostlar, Kripto Kuşağı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Gate nokta i o'nun düzenlemiş olduğu startup projelerinden birisi olan Drawshop Kingdom Reverse projesinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu bir startup ön satış projesi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere piyasa şu aralar kötü durumda. Yani yaklaşık birkaç aydır cidden piyasalarda çok gelgitler olduğundan dolayı insanlar birazcık ön satışlara daha da yönelmeye başladı arkadaşlar. Çünkü hem uzun vadede hem kısa vadede bize kar bırakabileceğini düşünüyorum ön satışların arkadaşlar. Bundan dolayı da size bugün Gate nokta i o'nun düzenlemiş olduğu startup projelerinden birini tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunun bilincinde olursanız çok sevinirim dostlar. Telegram kanalımıza da gelmek isterseniz açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz dostlar. İki haftadır video atmıyordum. Bu aralar e, tekrardan ön satışlara yönelmeye başladım arkadaşlar. E, sırasıyla gözüme güzel gözüken projeleri sizinle paylaşacağım dostlar. İlk paylaşacağım proje şu an için bu videoda Joystick Token yani Drawshop Kingdom Reverse arkadaşlar. Burada startup bölümüne giriyoruz. Gate nokta i o'dan üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linkten üyelik oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Daha az komisyon ödemek için. Drawshop Kingdom'un arkadaşlar şu an startup'ının başlamasına yaklaşık iki gün on altı saat kadar bir süre var. Hedef yüz yirmi bin dolar. Hedef değeri yüz yirmi bin U S D T yani U S D olarak da geçiyor. Başlama zamanı iki gün on altı saat sonra, kapanış zamanı da arkadaşlar ayın sekizinde kapanıyor. Haziran'ın sekizinde. Hedefine ulaştığı takdirde tabii ki direkt kapatacaklar ön, ön ısıtmayı. Şimdi alt kısma geldiğimizde arkadaşlar burada price bölümü, fiyat bölümü yani ön satışta sunulacak fiyat sıfır virgül sıfır sekiz yani sekiz sent arkadaşlar. Maksimum supply yani arz arkadaşlar bir milyar. E, dolaşımdaki arzı on beş milyon üç yüz yetmiş beş bin. Startup için ayrılan supply de bir buçuk milyon arkadaşlar. Burada alt kısımlarda genelde İngilizce olduğu için ben direkt tek tokenomi kısmından bahsedeceğim. Play to earn yani, e, oyun bölümüne yüzde elli, ekosistem community için yüzde on, likidite için yirmi, team için on iki, yatırımcılar için de yüzde sekiz, e, ayrılmış arkadaşlar. altı ay kilitli, iki yıl boyunca vesting, iki yıl boyunca lineer dağıtım veya normal kendileri nasıl belirleyecekse ilerleyen zamanlarda değişir mi bilmiyorum. iki yıl boyunca dağıtım olacak, altı ay boyunca kilitli kalacak. Bunun da sebebi şu arkadaşlar, direkt satış baskısını bastırabilmek için arkadaşlar. Burada, e, Twitter kanallarına da baktığımızda arkadaşlar on bin dokuz yüz kişilik bir ekipler arkadaşlar takipçileriyle beraber gerçekten güzel bir sayı. Burada alt kısımda M X C Global ve Gate nokta i o'da listeleneceği duyuruları, alt kısımda da, e, projenin içerikleri olsun, listelenmeler olsun, anlaşmalar olsun hepsini sırasıyla paylaşıyorlar. E, aktif bir, e, Twitter kanalları var arkadaşlar. Web sitelerine gelecek olursak üst kısma gelelim.
Burada zaten sanal evren, D A O, N F T, Play to Earn ve DeFi olarak iki D oyunlar için yeni ufak ufuklar açmak olarak yazılmış. Bu alt kısma geldiğimizde biraz aslında N F T ve Play to Earn odaklı bir proje olduğunu söyleyebilirim. Drawshop Kingdom Reverse, D A O şeması tarafından işletilen Play to Earn N F T tabanlı bir oyundur. Çeşitli N F T'leri ve piksel sanatları kullanarak stratejik olarak kendi çekilişinizi oluşturun ve P V P özellikleri aracılığıyla Joy Tokens kazanmak için diğer oyunculara karşı yarışın, yani Play to Earn'dan bahsetmiş burada. Dünya haritası çeşitli etkinliklerin bir arada olacağı ve oyunculara diğer oyuncuların dükkanını ziyaret etme özgürlüğünü sağlayacak iki B pikselleştirilmiş Metaverse olacak demiş. Bu piksel oyunlarda genelde N F T üzerine odaklı olduğu için arkadaşlar alt kısımda avatar, kara, makine, bebekler ve piksel sanatları olarak seçenekler de eklenmiş. Bunların detayını girip okuyabilirsiniz. Avatar sizin meta veri tabanına tam anlamıyla temsil eden temel bir N F T'dir. Gördüğünüz üzere şu N F T'den bahsediyor arkadaşlar. D K R World etkinliklerine katılmak için en az bir avatara sahip olmalısınız ve avatarınızı dünya keşfetmek, hatta diğer oyunculara topraklarını ziyaret etmek için kullanabilirsiniz. Bir avatara sahip olan siz Joy tarafından seçilmiş birisiniz. D K R World'un eşsiz bir üyesisiniz. Kendine gurur duy olarak açıklanmış kısaca. Bu alt kısımda U S C C et, anketi, etkinlik düzenle, P V P konsepti ve benzeri gibi datalar da eklenmiş. Alt kısımlara gelelim arkadaşlar. Mağaza operasyonu dediğim gibi az önce dünya haritası, danışmanlık, alt kısımda P V P ve tüccar loncası diye, e, seçenekler eklenmiş. Burada tokenomik kısmını az önce zaten G T O kısmından da bahsettim arkadaşlar. Alt kısımda da sponsorları, partnerleri yazılmış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Cytair, Zero X, Gakuen olarak, e, Clyde Ones olarak eklenmiş. Clay Kingdom. Burada zaten partnerleri kısaca, e, inceleyebilirsiniz arkadaşlar web sitesine girdiğinizde. Burada zaten, e, yol haritasından da bahsetmişler arkadaşlar. Şu an şu kısımdayız. iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinde D K R Metaverse'ün web platformunda başlatılması, alfa versiyonunun lansmanı, sezon öncesi P V P oyunlarının başlatılması, Joy Clay L P havuzunun lansmanı, kullanıcı tarafından oluşturulan içerik U S C C anket web sitesinin başlatılması. Burada, e, üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek amaçlarını ve hedeflerinden de bahsetmişler arkadaşlar. Burada haberler kısmında da güncel çıkan haberleri hem Twitter hem web sitesinden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi, e, piyasanın bu durumundan dolayı arkadaşlar bu tarz N F T ve Play to Earn oyunlarından çok fazla proje var. Ama gerçekten, e, G T A'nın düzenlediği bazı startup projeleri cidden güzel hype alabiliyor arkadaşlar. Bu projeden de böyle bir vibe aldım açıkçası. E, düşünen arkadaşlar buna göre araştırmasını yapabilir. Yatırımını yapacaksa da kendi şahsi fikriyle yapabilir. Arkadaşlar ben sadece sizinle bu projenin detaylarını kısaca yüzeysel olarak bahsettim. Burada, e, whitelist, beyaz kağıt kısmına da girip daha detaylı bir şekilde C E O'larından, e, ekibinden hepsine ulaşabilirsiniz. N F T N F T mağazası olsun, envanter olsun. Burada değişik datalar da eklenmiş zaten. Buradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Umarım video işinize yaramıştır dostlar. Beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.